E milliyetçilik nedir? Milliyetçilik, milletimizi sevmektir. Vatanımızı sevmektir. Devletimize sadakatle bağlı olmaktır. Yani Milletimizin çıkarlarını birinci planda tutarak ona göre programımızı hazırladık. Ona göre milletimizi halkındırmak ileri götürmek, ona yönelen tehlikelere karşı korumak, haklarını kimseye çiğnetmemek başlıca gayemizdir. Milliyetçiliğimizin anlamı budur. Irkçılığı reddeden bir milliyetçilik anlayışımızdır. Bizim milliyetçilik anlayışımız, kültürü, milli kültürü esas alan, bir milliyetçilik anlayıştı. Milliyetçimizin temel kaynaklarının başta geleni İslam imanı, İslam ahlak ve faziletiyle Türklük şuuru, Türk milletine karşı beslenen derin duygu, derin sevgidir.